Anne orayı da sen yap.
Evet.
Vallahi ben sinirlendiriyorum anne.
Merhaba demeyecek misin Semi?
Anne vallahi sinirlendiriyorum böyle. Oraya da yaptırdı yapıyor.
Arkadaşlar merhaba.
2 saat değil. Benim bacağım ağrıyor. Annem bile videoyu bağlamıyor.
Evet.
Ama bu benim videom. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar biliyor musunuz bugün neler oldu neler? Neler oldu Semi bugün?
Benim canım o kadar acıdı ki. İşte ayağımla yürüyemem. O kadar acıdı arkadaşlar.
Ya çok acıdı.
O kadar canım acıdı.
Evet ya. Şimdi arkadaşlar Semi aşağıda geçen günkü gibi suyla oynuyordu. Hortumla suyla oynuyordu. Sonra işte ne oldu Semi?
Ondan sonra
Komşumuzun kızıyla.
Mehmet'in bir tane arkadaşıyla oynuyordu.
Evet.
Top oynuyordu. İşte o zaman o benim mezol atarken yani attı. Yani ben atamadı ama ben şimdi soktum. Yanında ayağım taşıdı böyle olmuş. İşte ondan sonra da şu ayağım yaralandı. Küçücük bir yara var. Küçük gibi yara var.
Evet.
Ama o yara ne söyleyeyim mi?
Evet.
Bildiğin o kadar acısa ki hissediyorum ki. Bu ayağımla yürüyemeyeceğim hissediyorum.
Ya.
Bir tane daha bir şey oldu. Onun yüzünden de bu ayağımla yürüyemeyeceğim istiyorum yani. O kadar canım acıyor.
Arkadaşlar Semi aşağıda arkadaşıyla oynarken kalecilik oynuyorlardı.
Ne?
Sonra kalecilik, yani birbirlerinin kalesine top atıyorlardı, gol atıyorlardı.
Kalecilik mi?
Sonra Semi işte sonra arkadaşı Semi'nin kalesine gol atarken Semi de topu yakalayayım derken zaten üzeri de ıslaktı. Sonra yere düştü.
Evet arkadaşlar.
Sonra canı çok acıdı. Ağladı. Canı çok acıdı. Sonra biraz dinlendik. Hatta şey dedi, anne ben eve nasıl çıkacağım dedi, yürüyemiyorum dedi.
Ama zorla çıktım.
Evet, zorla çıktı. Sonra biraz dinlendikten sonra eve çıktık. Üzerimizi değiştirdik. Sonra ne yaptık Semi? Vereyim mi ben sana? Dur ben sana vereyim.
Ben onu ben.
Ben sana yaklaştırayım.
Oo.
Sonra ne yaptık Semih?
Hani yaptığım motora baksana.
Bakayım.
Çok büyük yeri.
Ne yapıyorsun şu an?
Bir sürü oldu motor.
Motor.
Hova! Oo, dünyanın en güzel motoru.
En güzel motorunu kim yaptı?
Uçan motor.
Semih yaptı.
Uçan motor bir de.
Uçan motor.
Bak bir de nasıl.
Vay.
Şöyle şöyle.
Semih uçan motor yapıyor.
Şimdi.
Sonra işte eve geldik, üzerini değiştirdik Semih'in. Sonra parka gitmek istediğini söyledi. Sonra neyse ayağı da çok acıyordu. Bir yandan çok gitmek istiyordu. Bir yandan da çok acım var diyordu. Neyse gidelim dedik. Sonra işte Semih yürüyemiyordu. Neyse parka gittik. Sonra işte biraz oynadı. Sonra anne dayanamıyorum çok acım var dedi. Koştuk eve geldik.
Anne <laughs> videoyu burada kapatalım bence.
Evet. Kapatmayalım bence. Kim geldi Semih?
Ama babam geldi babam.
Hadi gel kapıyı açalım babana.
Sen aç.
Ya ama insan babasına kapıyı açmaz mı?
Sen aç, sallarsın açsana.
Tamam ben açıyorum. Bekle.
O kadar yorgunum ki açamayacak gerekiyor.
Kıyamam sana ben. Tamam.
Yam yam yam. Yam yam yam. Am. Am. La motoru bitti gibi ne yaptırır böyle? Yam yaptırır ne yaptırır? Benim de adam demişti ki bir motoru alabilir miyim? Dedi. Evet dedi. Bu adam da. Ondan sonra bir tane araba gördü. An, an. Bakın bu motor da birazcık güzel. Ondan sonra diğer adam da bunu almak istedi. Ama
Aleykümselam.
bak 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 bak.
<laughs> Senin baban geldi. Babaya hoş geldin yok mu?
Kötü bayrağı öne öne. Ama burada bir yerde Türk bayrağı vardı.
Ne bayrağı?
Türk bayrağı.
Türk bayrağı mı? Türk bayrağı neredeymiş acaba?
Bunları yapacağım.
Semih'in Türk bayrağı neredeymiş? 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 O yaptığın neydi Semih?
Ne?
O yaptığın neydi şu an?
Oo, bu çok güzel motor oldu.
Bu nasıl bir şey oldu ya? Minare gibi oldu Semih.
İşte sonra şey oldu arkadaşlar. Sonra eve geldik. Ondan sonra Semi işte üzerini falan değiştirdi. Sonra o kadar yoruldu ki, o kadar ayakları, bacakları, her yeri ağrıdı ki. Sonra biraz uzandı. Biraz çizgi film izledi. Sonra da biraz yapbozlarla oynayacak. Değil mi Semi? Sonra da uyursun herhalde, değil mi Semi?
Millet, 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 millet.
Ama canı çok acıdı arkadaşlar ya.
Ah, ah.
Değil mi Semi?
Canım acıyor.
Kıyamam ben sana.
Ah. Sonra da iki takayalım. Mesela nasıl şöyle yapayım? Ama sonra bu olsun. Baba. Ama böyle birleştirmek gerekiyor arkadaşlar. Bakalım burayı da böyle yap. Öyle. Vay, tırmanma yeri bile var. Ama bir yeri yüksek yapmak gerekiyor. Bir yeri çok yüksek. Şurayı yapalım. Şuraya. Oha motorun biraz icat derece lan böyle. Vay ay ay vay vay anam. Var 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 var. Var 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 var. 1 2 3. Hın. 1 2 3. Hın. Hın. Ne oldu öyle? Diyeceklerim. Anam ana ölme la bir de. Seni böyle. Ya hem öyle öyle olur mu? Olur mu? Evet. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hı. Hadi şimdi şimdi şimdi.
Ne yapıyorsun?
Uçan temelli motor. Hadi hadi. Lan motor ne böyle? Adam motoru değil mi? Oha oha ya. Vallahi ya ya ya. Vallahi motora oha ya. Oha. 1000 oldu motor. Motor 1000 oldu 1000. 1000'den 10.000 oldu.
Ha, bin sayı da buraya koysam koyayım bin sayıyı da. Bin sayı da koydum gitti. Vay vay. Şimdi bunun sahibi geliyor. Sahibi küçücü. Lan bunu oha. Üç üzere küçücü. Oha. Motor onun hallerinden büyük lan. Motorun hallerinden büyük lan, hallerinden büyük. Oha, tırmanamıyor bile. Ha ne tırman tırman. Pa hop bo bo. Bo. Motorda sapla. Bir, iki, motorda tatlı. Ben de o tatlıyı yayayım mı be? Yayayım derse, yap derseniz beyni tuşuna basın. Yapma derseniz, yap derseniz bin tane olmamızda 10.000 tane bin tane 10.000 bin tane olmamıza doğum açarız. O zaman like. Bin 10.000 tane olmamızı o like atmayı, abone olmayı unutmayın. Unutmayın arkadaşlar. Unutmayın. Unutmayın arkadaşlar. Unutmayın bir. Siz de unutmayın. <laughs> Unutmayın bir. Biz unutmayalım da unutmayalım. <laughs> Oha, robot gibi oldu lan bu. Motor robot oldu. Motor robot. Oha. Vallahi motor robot oldu bu. Bu motor lan, bu robot oldu. Vallahi robot oldu. Vallahi billahi robot oldu. Bak şunlar vardı ya. Bunlar ne arıyor burada? Ne arıyor burada bunlar? Şimdi bunu bin saat yapalım hemen. Bin saat oluyor.
Hı hı.
Şimdi bu bin saat de buraya koyuyorum. Oha, dünyanın en büyük motoru. Lan bu ne böyle? Vallahi villaların illası oldu. Villalardan güzel oldu lan bu. Oha ya, yavaş. Yavaş yani, yavaş. Böyle saldırma bir anda. Kafana göre saldırma ya. Oha yani, yavaş. Kafana göre saldırma. Oha, bu motoru süremez lan. Lan bu motoru hiç süremez. Lan bu motoru hiç süremez hiç. Anca bunu sahibi sürebilir. Sahibi gitti. Şimdi aracımı aldım.
Şimdi bunun sahibi geliyor. Hani şunu alsam. Onun sahibi iki kişi. O zaman onu al. Sen anne şu ince şeyleri ince. Anne onun sende ne işe yarıyor?
Şu mu?
Şurada var. Hı. Şimdi bu motorun sahibi geliyor. Göstereyim mi? Dur. Motorun sahibi. Bu hiç süremez zaten motoru. Biliyorsunuz. Motorun sahibi sürüyor şu anda. Motorun sahibi. Motora yeni şeyler eklenecek bilmiyorsanız. Motorun sahibi sürüyor. Sürüyor. Motor bir sürü gücü biraz. Sürüyor sahibi motoru. Sürüyor ama sürmeyi bilmiyor.
Ya.
Bak bak. Otomatikten neler ayarlıyor. Bak. Bir otomatik bir saat. Ancak bizim inmesi gerekiyor yoksa ölebilirler. Birisi en az şuraya inmesi gerekiyor. <laughs> Uçuma ayarları geliyor gelmiyor. Uçuma ayarları hiç gelmiyordu. Lan bu gidiyor. Lan gidiyor anne bu. Heh. Bunu ben elma gittim. Ben elmam ya. Ama bu benim kedim. Kedim bu ben. O da benim. O da benim. Oha. Lan o da benim. O da benim demiştim. O ya, o da benim demiştim. Bu gitti o. Oo, nasıl tatlı. Nasıl vurduysa artık. Şimdi diğer arkadaşım neredeydi bunu? Ha burada. Al ya. Evet, tut tut. Dam dam. Ulan onlar etmez git. Ha. Bu Ferrari de benim. Bu Ferrari de benim. Bu benim. Bu benim. Çözüm Ferrari. Bu Nişan Ferrari. Oha ya, oha ya, oha ya, oha oha. Oha ya, oha da kim bu ya? Ah, Kim büyümüş, kim büyüttü?
Öyle demiş. Ondan sonra bir takla atmış. Oba. Hı? Oba bom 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 bom. Böyle taklalar atıyormuş. Oba. Oh, bom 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 bom. Böyle taklalar atıyormuş. Oh, oba. Şimdi en güzel Ferrari'sine binmiş. Bu Mercedes galiba. Çünkü öyle görünüyor. Anne bu hangi Ferrari değil araç?
Bakayım aşkım.
Bak.
Hmm. Bakayım bir dakika.
Arkası bir de böyle. Bak.
Babana soralım. Babası bakar mısın? Semi babana göster arabayı.
Onları da
Oo, han nerede?
Semi.
Bu hangi araç?
Ferrari.
Ha, Ferrari değil. Ferrari bu. Bu Ferrari.
İkisi de Ferrari.
Ferrari de bu Ferrari'ye benzemiyor.
İkisi de aynı araba.
Aynı araba da Ferrari'nin desi bu. Mercedes'e benziyor bu. Mercedes falan bu. İşte.
Ferrari, Ferrari.
Ferrari'nin iki tane camı, iki tane aydınlık sistemi olmaz. Ve camı da yok. Ve Ferrari'nin camı var. Bunun camı yok. Ve
Semi arabaları benden iyi tanıyor.
arkası da değişik. Vallahi bu Ferrari değil.
Bakayım Semi.
Bakayım, içine bakayım. Motoru da değişik. Vallahi ya hiç değişik. Hiç değişik bak.
Ben de bakayım arabaya yakından.
Bakın.
Önüne bakayım.
Bakın.
Aa, gerçekten değişik.
Bir de buna bakın.
Bakalım. Bakayım. Evet, bu da değişik.
Bak.
Evet.
Bence bu Ferrari değil, camları yok. Bunun camları var.
Hmm.
Ferrari değil o araç. Hadi videomuza geri geçelim. Ondan sonra demiş ki lan uha yani uha bir şey de demiş. Baba geldi demiş. Babaları demiş de demiş.
Bakalım, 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 bakalım.
Uha yahu demiş. Uha yahu demiş.
Bayağı büyük oldu Semi.
Ne?
Bayağı büyük oldu.
Bu mu?
Evet.
Vallahi bayağı büyük oldu ha. Vallahi bayağı büyük oldu anne. Öyle demiş. Yok artık demiş. Ondan sonra lan demiş.
Hı hı.
Anam bunları nereye sığacak? Bunları nereye sığacak? Nereye? Nereye sığacak ya? Bunları nereye Ne nereye soyacağım? Şimdi buraya soyacağım. La oha, buraya soyamıyorsun. Buraya mı soyacağım? Vallahi buraya soyayım. Buraya soyuyormuş. Buraya soyalım. Ben de böyle soyayım. Dur. Şöyle birincisini şöyle soyacağım. Birincisini böyle, ikisini böyle.
Senin bu yaptığın ne olduğunu bize söyler misin?
Oha. Motor.
Motor mu?
Motor.
Sanki robot gibi.
Bu motor.
Senin böyle motor mu var ya?
Efsane motorlar.
Nasıl yani?
Şimdi bu motorların tekerleği yok değil mi?
Evet.
İşte uçan motorlar böyle.
Ha, bu uçan motorlardan.
Bu dev uçan robot motor.
Ha, robot. Uçan robot motorlardan.
Robot. Bir de burada içinde robot taşıyan insanı da böyle, insanı da böyle insan olan işte sahibi.
Hı.
Sahibi nerede bu motorlarının sahibi nerede?
Hmm.
Bu arabalarının motorlarının sahibi neredeydi? Nerede be? Nerede? Nerede bu para? Şimdi oyuna geri dönelim. Bundan sonra bunlar motoru çalmaya çalışıyor. Onlar anne şu aracı getireyim misin?
Tabii ki. Geliyor, geliyor, geliyor.
Çarpma, çarpma, çarpma geldi.
Geliyor. <laughs> Çarpma.
Ondan sonra bu adam yeni bir tane sergini araç almış. Villa gibi araç.
Ya.
Ondan sonra motorlarını
Bu araç çok güzel ya. Ben bunu çok seviyorum nedense.
ben de senin kadar.
Bu ne aracıydı Semi?
Ne?
Ne aracıydı?
Çöp aracı.
Çöp aracı değil mi? Aracını göster istersen. Nasıl açılıyordu arkası?
Bakın.
Bakın arkadaşlar, bu araç çok güzel.
Oba.
Şöyle çevir anneciğim. Evet.
Tam bir çöp aracı değil mi?
Evet. Şöyle arkasını gösterelim.
Ama bu su aracı ya.
Bir saniye aşkım.
Bu su aracına benzedi.
Bakın arkadaşlar şöyle.
Bu su aracına benzedi anne.
Şöyle kalkıyor. Çöpü döküyor. Çok güzel değil mi ya?
Hadi gidelim artık videoya. Ondan sonra böyle ilerlemiş sadece eşyalarını alacakmış. Alıyormuş. Vinci atmış. Ama makinesi yokmuş. Oradan böyle soyuyormuş. Anne bu soğumaz. Vallahi soğumaz. Ama sopa atarak.
Sığmaz ki o, evet.
Ama sopa atarak soyuyorum.
Çok büyük oldu o.
Sopa atarak soyuyorum.
Onun öyleymiş.
Bakayım nereye koyuyorsun? Bakalım. Çöp kamyonuna koyuyor Semi. Neydi bu? Robot. Neydi Semi bu?
Robot, motor, bir de uçan motor.
Evet. Semi uçan motoru çöp kamyonuna koyacak.
Onların bile
Sonra ne yapacaksın?
soyuyorum sen de. He he soyuyorum.
Sonra ne yapacaksın?
Dur. Böyle daha da iyi. Hadi soy soy. Anam nerede? Bir tanesi buraya çarptı. Daha burada. Hepsini soyuyorduk. Lan saçını ondan soyma olmasın. Soydun mu lan? Ha soymadık. Öyle soyuyordu. Bak. Sonra top kötü gitti. Her temiz var.
Nasıl yani? Anlamadım.
Orayı çatı yaptım.
<laughs> Çok şakacısın.
Hadi dön dön. Oha buraya bile gelmiş. Oha gidin lan. Bak getir. Bakayım saçını şöyle. Bakayım saçını. Oha oha. Hepsi bitiyor lan. Bitiyor. Oha oha. Hadi şu açıkta. Aha o adamın arkadaş mı var? Yok bu motorun eşyası değil mi? Bunu da soyalım. Bunu da şöyle. Şöyle her şeyi soyalım. Şimdi götürmüş götürmüş. Yine bir yere işaretini
Robot motoru koyduk şimdi. Çöp kamyonuna. Şimdi döküyoruz ama.
Şimdi
Şimdi dökme zamanı.
götürüyormuş. Bak. Anne, anne, ne? Git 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 git. Şimdi bunları bir ara toplasana anne. Ben getirince.
Tamam. Nereye? Önüne doğru mu?
Bir ara topla hepsini. Hepsini bir yere topla.
Önüne doğru mu?
Hepsini bir ara topla.
Tamam. Hepsi bir arada.
Diğerlerini de soymaya başladım. Baba.
Hepsini bir ara topla anne, tamam mı?
Tamam canım.
O da böyle sığmıyor yok artık.
Şimdi biz bugün çok yorulduk değil mi?
Evet, o kadar yorgunum ki uyuyamam.
Nasıl yani? <laughs> O kadar yorgunum ki uyuyamam mı?
<laughs> O kadar yorgunum ki gidemem yani.
Gidemem.
Anne şunları toplasana. Ondan sonra yere geldim. Çok güzel bir aracı varmış. Yani de oha. Oha yani oha. Bunları bir ara toplasana anne.
Tamam.
Bir ara topla şunları. Ne? Bir şey duydum. Ne duydum duydum duydum.
<laughs>
Duydum ne konuştuğunuzu. Ne konuşuyorsunuz duydum. Ne konuştunuz? Hayır. Anne şunları bir ara toplasana ya. Bunları da bir ara topla. Bunları da bir ara.
Anneciğim bunlar bir arada zaten.
Onları da bir ara topla anne, yalvarırım.
Aşkım bunlar bir arada zaten.
Ne?
Bak bir arada zaten.
Bir arada ama diğerlerini koysun.
Ha, diğerlerini de.
Bunları da koysun. Artık daha ikisi de gitmeye bağlamış. Tabii. Peki böyle durumlara kadar çoğu yapalım. Yol olsun.
Anne şunları da topla ya. Anne.
Toplayayım mı?
Toplayalım biz böyle.
Tamam canım.
Daha sonra anne. Oha buna ama. Hepsini birbirleriyle topla anne.
Tamam.
Hepsi bu yere dağıldı. Topla hepsini. Ben sonra gidiyorum.
Semi çok düzenli ya. Hiç dağınıklığa gelemiyor.
Anne topla topla bunu. Bütün eşyalarını toplamış.
Bak topladık. Bak.
Bütün eşyalarını toplamış buraya. Ondan sonra gitmiş gitmiş şu parası da buraya park etmiş. Şimdi on park etmiş oraya şu parasını. Ev yapacakmış. Sen yine ev yapıyormuş. Onlar. Buradan sonrasında hadi bu da şu araçtan çıktım ve sadece ev yaptım. Sadece sana ev yaptım. Evi ooo çok güzelmiş. Evin motoru sadece evi bir tane var şey. Çata. Evi böyle bir şeymiş.
Arkadaşlar Semi kaptırmış kendini.
Bakın. Bakın. Robotu varmış. Sadece. Sadece robotu varmış.
Şu an video çektiğimizi biliyor mu?
Hem de.
Bilmiyorum açıkçası.
Ondan sonra evi de nasıl söyleyeyim mi? Robo evmiş. Oha. En güzel evi bence bu. Neden söyleyeyim mi?
Evet söyle.
Bakın şimdi. Selam Allah'ım. Allah'ım selam. Bakın görüyor musunuz? Tank, robot, uçan motor, ev, hepsinin biliyorsunuz. Ana dur tuvalet geldi. Tuvalet.
O zaman arkadaşlara bay bay yap, kapatalım hadi.
Bay bay arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Videomuza bitiyor.
Lütfen bizi desteklerseniz seviniriz.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı.
Bay bay.